Baba bugün çok güzeldi değil mi?
Vallahi doğru söylüyorsun. Geç kaldık ama kızım ya.
Çok geç kaldık hem de.
Hadi kızım. Kayda geçtin mi Yağmur?
Geçtim geçtim.
Arkadaşlar eve geldiğimizde Piggy yerde yatıyordu. Zar zor bir şekilde şöyle koltuğun üzerine aldım. Yağmur ne oldu acaba buna ya?
Efendim? Anlayamadım baba ben bu durumu ya. Ne oldu burada?
Arkadaşlar eve girdik Yağmur'la birlikte Piggy yerde yatıyordu cansız bir şekilde. Sopasını da bırakmış. Acaba biz yokken eve birisi mi girdi arkadaşlar ya? Anlamadım ben bir türlü. Bu nedir ya?
Bilmiyorum baba.
Yağmur. Ah!
Efendim? O ne ya?
Kızım. Bu ne ya?
Altında bir not var.
Pizza yemiş Yağmur.
Pizzayı bitirmiş.
Arkadaşlar. Pizza yemiş, yoksa zehirli miydi bu pizza?
Ay yok yok sus baba ya.
Dur bir dakika dur. Arkasında bir not var. Arkadaşlar bir not var arkasında. Yağmur. Hemen okuyacağım.
Acaba ne? Oku oku hemen.
Dur bir dakika. Piggy'nin bana yapmış olduğu ihanetten sonra diyor bütün günler bana zehir oldu. <gasps> Arkadaşlar. Nasıl yani ya? Piggy'nin sevgilisi mi vardı acaba? İnanmıyorum. Ben onu çok seviyordum diyor. Nasıl yani?
Ne?
Yağmur, kızım sevgilisi mi vardı acaba bunun ya?
Olabilir baba, bilmiyorum.
En son bizim evimize sığınmıştı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sizin evinizi çok sevdim diye artık bundan sonra sizin evinizde kalmak istiyorum diye bize söylemişti. Bize kabul etmiştik bunu. İnanmıyorum galiba bunun gerçekten bir sevgilisi var arkadaşlar. Kıskandı bu olayı. Yağmur bir şey söyleyeceğim. Acaba Piggy'nin sevgilisi bizim eve mi girdi ya? Ne diyorsun?
Ay yok yok baba sus lütfen sus.
Arkadaşlar. Dur neyse. Devam edeceğim şimdi not okumaya. Piggy bu korkunç şeyi sana yapmak istemezdim ama sen bunu hak ettin diyor. Arkadaşlar tamamen bir kıskançlık olayı var burada. Bence biz yokken Piggy'nin sevgilisi geldi. Ya da Piggy'nin sevgilisi pizza yolladı ona. Olabilir mi öyle bir şey?
Olabilir olabilir.
Yağmur ne diyorsun?
Baba ben sevgilisinin gönderdiğinin yanındayım.
Bence de arkadaşlar galiba Piggy'nin bizim evimizde durmasını kıskandı, tamam mı? Kesinlikle ona pizza yolladı. Kesinlikle bu da zehirliydi ya. Ah be Piggy ya, nasıl yaptın bunu ya? Biz Piggy'ye tam alışmıştık arkadaşlar yani. Güzel güzel anlaşıyorduk evde. Dur devam edeceğim Yağmur. Pizzaları yedikten sonra
Ne oldu ne oldu?
seninle belki bir daha hiç görüşemeyeceğiz diyor. Aman tanrım, ne demek istiyor ya? Aklıma gerçekten çok korkunç şeyler geliyor arkadaşlar.
Baba ne oldu acaba?
Piggy'nin nabzına baktım arkadaşlar. Nabzı durmuş şu an. Acaba şokta mı onu da bilmiş değilim. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor arkadaşlar. Acaba Piggy'ye ne olmuş olabilir ya?
Baba lütfen sessiz ol ya.
Dur. Pizzaları yedikten sonra seninle belki bir daha hiç görüşmeyeceğiz. Ama diyor bundan sonraki hayatında ben yanında hiç ayrılmayacağım. Seni hiçbir zaman diyor yalnız bırakmayacağım diyor. Uf, arkadaşlar ya.
Korkmakta haklıyım değil mi? Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Sizin de öyle geliyor mu arkadaşlar? Yani bu cümleden sonra sizin aklınıza ne gelebilir? Açıkçası benim aklıma gelen şey kesin sizin aklınıza da geliyor. Kesin Piggy. Söylemek bile istemiyorum arkadaşlar. Neyse. Piggy sen beni seçeceğin yerde gidip Yüksel'i seçtin. Onun korumalığını yaptın diyor. Bakın her şey şu an netleşiyor arkadaşlar. Tüh ya. Böyle olacağını bilseydim arkadaşlar gerçekten Piggy'yi almazdım ya. Uf Yağmur ne yapacağız şimdi ya?
Bilmiyorum abi, resmen kıskançlık yapmış ya.
Evet. Piggy bana ihanet ettin diyor. Sonunun böyle olmasını istemezdim. Piggy sana ihanet etmedi ki ya. Sen kimsin bir kere? Arkadaşlar Piggy'nin sevgilisi kim biliyor musunuz siz? Yağmur biz bilmiyoruz değil mi kızım?
Biz bilmiyoruz, hiç görmedik ki.
Arkadaşlar Piggy'nin sevgilisinin kim olduğunu biliyorsa lütfen hemen yorumlara yazsın. Hemen acilen ona ulaşmamız lazım. Kesin bunun bir panzehiri vardır arkadaşlar.
Ah Piggy ya, çok üzüldüm.
Bir de sen bunu hak ettin diyor. Piggy neyi hak etti ya? Piggy belki seni sevmiyor olabilir. Senin kim olduğunu da bilmiyorum ama seni sevmiyor demek ki yanımıza geldi yerleşti ya. Ah ya Piggy. Bunu nasıl yaparsın bize ya? Neyse devam edelim.
Ne kadar da alışmıştık, beraber kahvaltı yapıyorduk hep.
Dur dur. Dur şimdi arka sayfasına da bir şeyler yazmış arkadaşlar, onu okuyacağım. Yüksel, Piggy'yi bu hayattan sen koparttın. Yuh yani ya. Yuh yani gerçekten yuh yani ya. Ya ne alakası var, biz evimizi açtık Piggy'ye değil mi arkadaşlar?
İyilik yaptık biz.
Yani ben bir şey yapmadım ki arkadaşlar. Yani sadece evimizi aldım. Evimize durmak istedi. Ben de kapımızı açtım ya. Tamam dedim, gel dedim, evimizde kal dedim yani ya. Böyle bir şey olacağını bilseydim arkadaşlar yapar mıydım? En azından Piggy'yi yalnız bırakmazdık ya. Gerçekten moralim çok bozulmaya başladı arkadaşlar ya. Bakayım diyor Piggy'yi hayata döndürebilecek misin? Ha, arkadaşlar bakın burada bir olay var şimdi. İyi dinleyin. Bakayım diyor Piggy'yi diyor hayata döndürebilecek misin diyor. Demek ki Piggy'yi hayata döndürebileceğimiz bir şeyler var.
Ah, çok iyi o zaman.
Yağmur şimdi pizza yemiş.
Efendim.
Bu pizza zehirli olabilir. Panzehiri ne olmuş olabilir? Ama ilk önce sevgilisini bulmamız lazım arkadaşlar. Piggy'nin gerçekten sevgilisi kim biliyor musunuz? Lütfen yardımcı olun bize. Eğer onu yakalayabilirsem arkadaşlar ondan panzehirini alabiliriz bence. Devamını okuyacağım. İyi dinleyin yalnız beni arkadaşlar. Piggy'yi hayata döndürmen için diyor ufak da olsa küçük bir ilacı var. Bakalım sen diyor bunu düşünüp bulabilecek misin? İlaçtan bahsediyor. Yani Piggy'yi hayata döndürebilmemiz için bir iksir var arkadaşlar. Bu iksiri bulmamız lazım.
Baba biz bunu yapacağız.
Bu iksir nerede acaba? Ya yapacağız da Yağmurcuğum, yani ne olduğunu bilmiyorsun. Sevgilisi kim? Nasıl bulacağız?
Ah Piggy ya.
Bak şimdi Yağmur. Şöyle bir şey yapacağız, tamam mı? Arkadaşlar bize kesinlikle sevgilisini biliyorsa yazar bir kere. Oradan bir kavuşabiliriz, tamam mı biz bu iksiri?
Tamam.
İkincisi de araştırmamız lazım birazcık daha Piggy'yi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beni bak bak bir de benimle dalga geçiyor.
Canım Piggy ya.
Ne yazmış? Beni merak ediyorsun değil mi diyor. Evet seni merak ediyoruz tabii ki de ya. Yani bir ilacı var madem, iksiri var da nasıl ulaşacağız ona yani? Piggy'yi nasıl hayata döndürebileceğiz?
Dalga geçiyor bir de.
Senin evine diyor daha önce misafirlik etmiş biriyim. Aa, her şey netleşiyor.
Yani tanıdığımız biri.
Netleşiyor her şey arkadaşlar. Bizim evimize kimler geliyor biliyorsunuz değil mi siz kimler geldiğini? Yağmur hatırlayalım. Granny geldi. Granny geldi. Başka kim geldi? Slendrina var.
Başka başka evet.
Slendrina geldi. Ondan sonra kim geldi kızım başka? Piggy, Slendrina, maskeli adam geldi.
Başka başka.
Testere geldi. Mr. Meat geldi.
Scary Teacher da geldi.
Scary Teacher yok, biz Scary Teacher'ın evine gittik. Scary Teacher bizim evimize gelmedi. Bunlar geldi arkadaşlar. Bunlardan biri. Sayıyorum bir de arkadaşlar, iyi dinleyin beni. Granny. Ondan sonra Yeşil Granny, neydi onun ismi?
Zombie Granny.
Zombie Granny gelmişti. Mr. Meat gelmişti. Testere gelmişti. Ondan sonra maskeli adam gelmişti. Bir de Slendrina gelmişti arkadaşlar. Aklıma 6 kişi geliyor. Şimdi Slendrina'yı eleyelim bir kere, tamam mı? Eleyeceğiz onu. Çünkü bayan, sevgilisi olmaz. Geriye ne kaldı?
Granny olabilir.
Granny olabilir. Zombi Granny olabilir.
Zombie Granny olabilir. Testere olabilir.
Testere olabilir. Mr. Meat olabilir. Ya da maskeli adam olabilir. Bunlardan biri arkadaşlar. Siz de hafızanızı toplayın. Birazcık düşünün bizim gibi, tamam mı? Biz şimdi oturacağız, düşüneceğiz yani kim olabilir diye. Gözümüzün önüne hepsini getireceğiz. Hangisini yakıştırabiliriz veya hangisi olabilir diye düşüneceğiz bunu. Bunu çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Lütfen siz de çözünce bizim muhakkak arkadaşlar mesajlara yazın, olur mu yorumlar kısmına? Evet, sonra nerede kalmıştık? İksiri diyor bulamazsan diyor 2 gün içinde bir daha Piggy'yi bu hayatta değil öbür dünyanın bir parçası olacak diyor. Nasıl bir cümle bu ya?
Çok kötü bir cümle bu ne?
İksiri bulamazsan diyor 2 gün içerisinde diyor bir daha Piggy'yi bulamayacağız diyor. Piggy diyor öbür dünyada olacak demek istiyor galiba. Of arkadaşlar, sadece diyor 2 gün kaldı diyor. 2 gün içerisinde bunu bulmamız lazım. Lütfen yardımcı olun, olur mu arkadaşlar? Piggy ya. Ah Piggy ya. Nabzına bakacağım. Bakın arkadaşlar. Nabzı da yok. Acaba pizza kutunun altında başka bir şey var mı ya?
Nasıl yedin pizzayı ya? Bu kadar pizzayı sen nasıl yedin ya Piggy ya? Ah Piggy ya. Yağmur.
Keşke yemeseydin Piggy ya. Keşke almasaydın.
Ya
Altındaki notu fark etmedin mi sen?
da Yağmur keşke biz dışarı çıkmasaydık ya. Niye çıktık ki biz dışarıya ya?
Hata bizde, Piggy'de değil ki.
Ah Piggy ya gel ya. Gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. Piggy'ye böyle bir şey nasıl yapar ya? Nasıl kıyar Piggy'ye ya?
Piggy çok tatlı.
Arkadaşlar Piggy'den ilk zamanlar gerçekten çok korkuyorduk ama gerçekten tanıdıktan sonra çok sevmeye başladık. Biz ona gerçekten çok alıştık ya. Piggy kafası mı oynadı ya?
Piggy?
Yok yok. Bize öyle geldi galiba. Bir an ne oluyor dedim ya. Sanki kafası oynadı gibi değil mi Yağmur?
Evet evet.
Arkadaşlar şimdi bize lütfen yardımcı olun olur mu? Biz Piggy'yi gerçekten çok seviyoruz. Sizler Piggy'yi seviyor musunuz bilmiyorum ama seveniniz var mı arkadaşlar? Kimler seviyor Piggy'yi? Yorumlar kısmına onu da yazsın olur mu? Piggy güzelim ya. Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? En sonki bölümümüzde şey yapmıştım. Piggy'nin kafasını çıkartmıştım. Size göstermek istemiştim ama ben gördükten sonra vazgeçtim. Çünkü kafasının içi boştu. O yüzden dolayı gösterememiştim size. O gün şimdi aklıma geldi birden ya. Böyle kafasını severken aklıma birden o geldi ya. Ah Piggy'cim ya. Yağmurcuğum ya.
Canım Piggy'm ya.
Gel Yağmur gel sen de yanında dur ya kızım benim ya. Gel tut şöyle ellerinden. Belki bir enerji alırım, enerji alır. Tut iki elinden de kızım ya. Tut öbür elini de tut. Belki enerjimizi alır Yağmur ya.
Canım Piggy ya.
Arkadaşlar lütfen bize yazar mısınız? Piggy'nin sevgilisi sizce kim olabilir ya?
Canım Piggy ya. Ne oldu sana ya? Canım Piggy ne oldu sana ya?
Yağmurcuğum hiç üzülme kızım. Biz onu kendine getireceğiz. Tamam, bu hayata geri döndüreceğiz onu. Arkadaşlar yapacak bir şeyimiz kalmadı gerçekten bizim de. Artık yani gerçekten düşüne düşüne kafayı yiyeceğim ben ya.
Ama bu...
Hele biz eve girdik Yağmur'la onu yerde gördük ya arkadaşlar yatay şeklinde. Gerçekten çok zorlandık bir de bu, yani Piggy var ya gerçekten çok ağır arkadaşlar. Zor çıkarttık değil mi Yağmurcuğum yukarıya ya?
Ya evet çok zor çıkarttık bir de.
Aa Yağmurcuğum ağlıyor ya. Bakın gözlerinden yaş geliyor ya. Ah be Yağmurcuğum ya.
Ama bu da çok fazla.
Ama ne yapayım kızım, yapacak bir şey yok ya. Ağlamana gerek yok Yağmurcuğum. Neyse arkadaşlar şimdi biz videomuzu kapatalım. Piggy'yi şöyle uzatacağım buraya arkadaşlar. Ayaklarını şöyle alacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Mesajlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.